Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere yine Endemik T Y T Soru Bankası kitabından e, görmesi inanılmaz derecede zor bir soru seçtim. Soru ister köklü sayı sorusu değil, ister çarpanlara ayırma sorusu değil. Ama ne derseniz deyin arkadaşlar, soru gerçekten çok zor bir soru. Yani neden zor bir soru? Çünkü bu tarz soruları görünce e, genelde nasıl yaklaşacağımızı bilmiyoruz. Genelde yaklaşım şöyle oluyor. Paydanın eşleriyle çarpıyorsunuz her iki tarafı da. Sonra arkadaşlar işin içinden çıkamaz bir hale geliyoruz. Ee, yani gelir, oradan da gelir fakat arkadaşlar biraz zor gelir. Bakın bu soruyu eşleriyle çarparak çözebilirsiniz. Ya da ne bileyim bak burada kök yedi artı kök üç var. Burada kök yedi eksi kök üç var. Mesela buna A deyip bunu A cinsinden yazıp bakın oradan da çözebilirsiniz. O da güzel bir bakış açısı. Fakat arkadaşlar ben bu soruyu çok çok daha klas bir şekilde çözeceğim. Nasıl çözeceğim arkadaşlar? Bakın çok iyi izleyin. Hayran kalacaksınız eminim ki. Bakın buradaki şu dördü görüyoruz. Buradaki şu yediyi görüyoruz. Buradaki üçü görüyoruz. Bakın dördü şuradaki yedi ve üçü kullanarak nasıl yazabilirsiniz? yedi eksi üç diye yazabilirsiniz. Okey miyiz arkadaşlar? Okeyiz. Yani ne olur? yedi eksi üç yazayım uzun uzun görün. Artı kök yedi artı kök üç bölü arkadaşlar kök yedi eksi kök üç artı bir geldi. Şimdi arkadaşlar ikinci hamlemiz de şu. yedi eksi üçü iki kare farkı şeklinde yazabilir miyiz? Tabii ki de yazarız. Nasıl yazarız arkadaşlar? Eşittir diyelim. Kök yedi. Bakın yedi eksi üçü yazıyorum şu an iki kare farkı şeklinde. Kök yedi eksi kök üç çarpı kök yedi artı kök üç. Kök yedi artı kök üç. Yanda ne kaldı arkadaşlar? Artı kök yedi artı kök üç kaldı. Şimdi bölümü bölü e, rast paydadaki ifadeyi olduğu gibi yazalım. Kök yedi eksi kök üç artı bir. Şimdi arkadaşlar bakın yukarıda kök yedi artı kök üçler ortak kaldı. Gördünüz mü? Yukarıyı kök yedi artı kök üç parantezine alırsam bakın alıyorum. Kök yedi artı kök üç parantezinde kök yedi artı kök üç parantezinde buradan kök yedi eksi kök üç kaldı. Kök yedi eksi kök üç. Buradan da artı bir kaldı. Artı bir. Bölü arkadaşlar paydayı yazalım. Kök yedi eksi kök üç artı bir. Bakın bunlar birbirini götürdü. Sonuç olarak elimizde bir tek ne kaldı? Kök yedi artı kök üç ifadesi kaldı. Kök yedi artı kök üç. E şıklara bakıyorsunuz. D şıkkında doğru seçeneği buluyorsunuz. Gerçekten çok hoş bir soruydu ve çok güzel bir çözüm yaptığımızı düşünüyorum. Umarım bir daha bu tarz sorular geldiğinde e, bu soru sizlere bir ışık olur arkadaşlar. Sizlere ışık tutar, aklınıza gelir. Bu tarz şeyleri görebilirsiniz diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.